Hemen şöyle.
Çekmeyeceğim abi. Çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim.
Havada ha.
Şöyle bak.
Şöyle süper.
Doğru. Biraz daha yaklaştırabilirdim. Daha yapacaksın inşallah. Biraz bekle, biraz da olsun. Heh, abim yapsın. Gel, gir abi.
Bak şöyle yapacaksın abi.
Çevir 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 çevir. Ha, çevirmek yok artık. Hala çevirme, çevirme. Çevirmek. Şurada çevir.
Şöyle bak.
Ha, kebap çok güzel. Çabuk sar, çabuk sar, çabuk sar. Haydi haydi haydi. Ha. Bekle. Abim yapsın ha. Bekle dur. Biraz az bir şey dolsun. Hızlı kıstım ben. Yatay gir, öpüştür. Her tarafını öpüştür.
Tamam abi.
Çevir çevir çevir. Asla bir daha çevirmiyorsun artık. Bir daha çevirmek yok. Çevirme. Şimdi çevireceksin işte.
Şimdi şöyle.
Ha, kebap çok güzel.
Aa.
Taşan makineden bağıra bağıra eğitim alamadık dediniz. Şimdi <laughs>
Vallahi doğru.
Vallahi bak. Bir alamadık dedik.
her tarafını öpüştür. Ha? Çevirmek yok artık. Çevirmek yok.
Tamam, şöyle çekiyorsun, kaldırıyorsun.
Çevirmek yok. Ama böyle e, her zaman kenara atmaz. Böyle güzel, güzelden kast yani onun yüzde yüz bir çözümü yok.
Çok güzel çıkar.
Ortaya toplar. Tüplüymüş gibi ortaya toplar. Şöyle toplar, topladığı zaman da üstüne öpüştür, yat, yat üstüne, yat, yat.
Ha.
Ha? Çevir, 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 yat.
Şöyle. Şöyle.
Şimdi buraya yat. Şimdi buraya yat. İşte dik tut, dik tut. Ha, dik tut. Ha, mesela sürttürmeden kebap çok güzel.
Şöyle. Şöyle.
Oo, vallahi çok güzel çıkarıyor ya.
Vallahi çok güzel çıkardı.
Çok güzel maşallah la kuvvete illa billah. Her zaman kenara atmaz. Sardığı zaman da ortaya üstüne yatacağız. Mesela sardığı her zaman kenara atmaz. Yüzde yüz çözümü yok. Düz gir gir.
Gir hocam.
Bir hemen sağ şöyle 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 şöyle
Çevir çevir çevir. Zıpla koparmadan. Yat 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 yat. Yat yat yat. Ha?
şöyle koy.
Mesela mesela kebap çok güzel.
Abi bu şekilde poşeti o süper ya.
Kebap çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Doğru. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Abi Allah razı olsun ya.
Gelmişken de yiyelim.
Bütün Müslümanlardan.
Vallahi Allah razı olsun.
Öpüştür, her tarafını değdir, her tarafını. Çevirme. Karşıya ha, hızlı kaldırıyorsun, kaldırma hemen ha. Karşıda kaldıracağız. Çok güzel.
Abi devamlı tüplü makine kullandığımız için bu biraz farklı geldi gerçekten.
<laughs> Öpüştür, her tarafını yapıştır ha. Kar, çevirme artık. Çevir, hızlı kaldır, hemen kaldırma ha. Karşıya varınca kaldıracağız.
Tamam abi.
Şimdi de kesmeli çalışalım, ver. Şöyle bir bıçak at. Heh. Mesela şöyle ha. Şöyle, şöyle de olur. Bir saniye alamadıysan hemen gösteriyorum bak, zayıf uzun boylu yüz tane yöntem var. İlla böyle yapacaksın diye değil bak. Bak şöyle göstereceğim. Bir çöpe atalım. Tut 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 tut.
Hemen atayım abi.
Heh. Veya fark etmez.
Al abi.
O çubuk da olur. Heh. Azken şey yapacağız şuradan bak. Heh. Bir saniye şöyle zayıf yerlerine sararak neresi mantıklı bir şekilde zayıf neresiyse. Bu çok daha hızlı gel tüplüden sonra değil mi?
Aynen
Tüplüden sonra.
Evet abi bu daha çok hızlı geldi evde ya.
abi çok hızlı geldi.
Tut.
Bizi
Heh.
Al abi.
Şöyle bak, kesmek dediğim işte azken daha kolay kesilir. Bir tarafından bağlantıyı kopar, O harfini böl parçala yut. Şöyle böyle de olur.
İnşallah abi ikinci elektriği de almaya geleceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah abi.
Biiznillahü teala.
İnşallah.
Biiznillah. Semadaki yüce Rabbim, arşındaki yüce Rabbim mahcup etmesin.
İnşallah ikinciyi almaya geleceğiz Allah.
Ama çok önemli bir şey bak, şekersiz bırakıyoruz. Olmaz. doksan doldur, çabuk doldur, korkma doldur. doksan doldururuz. Ağzına kadar doksan, doksan tamam.
Yüz doldurursan yukarıda şeker var zannedersin. Seni kandırır.
Evet, ver abi.
Şuralara yapışmış şeker var zanneder. Ha, iç duvarlara bakacaksın.
Şöyle, şöyle kaldırıyoruz, çekiyoruz.
Heh, kebap.
Çok güzel çıkartıyor ya.
Maşallah. La kuvvete illa billah.
Vallahi çok güzel. Allah razı olsun valla.
Bütün Müslümanlardan.
Allah abi. Bu bu bizim işimizi daha kolaylaştıracak inşallah.
Maşallah. Çevir, kaldır kaldır kaldır. Heh.